Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale Yellow oynayacağız da oyun ekrana gel. Hah, geldi oyun. Evet, Undertale Yellow çok güzel bir fan oyunu. Hatta en iyi fan oyunu desek yalan olmaz kesinlikle. Evet. Undertale Yellow'da adaleti temsil eden altıncı ins- düşen insanı oynuyoruz işte. Evet, sadece yedi insan ruhuyla bozulabilirmiş bariyer. Onların kralı barışçıldı ve daha fazla çalışmadan kaçındı. Evet, Asgore'umuz. Evet, bu seriyi daha çok istiyorsanız yorum ve like atarsanız çok memnun olurum. Oo, ayıp etmiş. <laughs> Evet, adalet ruhuyla olabildiğince adaletli bir şekilde oynayacağım. İnsanları intikamını alacağız kesinlikle be. Hem normal son yapacağız işte bu sayede. Evet. Kayıp ilanı var. Aha, bizim karakter. Aldı haritayı falan. Kovboy tipli. Oo, dağa bakıyor. Baktı bir aşağı. Ve kahraman gibi atladı bizim adalet ruhumuz. Ve Undertale Yellow başladık, hiç ismini de sormadı. Evet, yürüyoruz normal bir şekilde. Bu oyun harbi çok güzeldi. Bayağı emek verilmiş bir fan oyunu. Flowey yok. Froggit'e hiç saldırmayacağım bir daha. Ve Toriel geldi. Evet, bu arada ne videosu istiyorsanız söylerseniz yeter. Aa, merhaba. İyi misin? Neler olduğunu merak ediyor olmasın. Adım Toriel, harabelerin koruyucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Bu pek sıklıkla olan bir şey değil. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Korkmana gerek yok. Küçüğüm. Burada seni korumak için elimden geleni yapacağım. Hadi gel, yeni evimde sana rehberlik edeceğim. Tamam, takip edelim. Toriel'in de giysisi çok güzelmiş. Pembe rengi gibi bir şey yakışmış. Şurada save olayı da iyiydi. Oo, koşma da var sanki. Bakayım koşma nasılmış. Tam buraları biliyorsunuz. Evet, shift'e basınca koşuyorum, mükemmel. Şu menü nasıl acaba? Kayıp posterimiz var. Kullanamıyoruz. Bilgi alamıyor muyuz? <laughs> Altta kalıyor mu bunu acaba? Tam bırakamıyoruz.
Tamam. Şunu hemen basalım. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum evladım. Şöyle basalım. Şimdiye kadar açılması gerekirdi. Doğru düğmeyi işaretlediğime eminim. Aa, endişelenme için diğer düğmeye basmaya çalış. Tamam, basıyorum hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Aman Allah'ım. <laughs> Yerde delindi. Ve düştük. Evladım, iyi misin? Olamaz, korkarım ki sana ulaşamıyorum. Bir süreliğine ayrılmam lazım. Lütfen orada kal. Sakın uzaklaşma. Çoğu canavar insanlara pek dostça davranmaz. Endişelenme evladım. Lütfen orada bekle. Biz tabii ki de tabii ki ne yapacağımızı <laughs> çok iyi biliyorsunuz. Ve oyunun açılma müziği de geldi. Undertale Yellow. Evet, posterim düşüyor. Kalk. Kalk oğlum. Ha, kalktı. Poster gitti vallahi. A X'e bas-, basınca da koşuyormuş. Yeni fark ettim. O daha kolay geldi. Aha, Flowey geldi. Hey ya, ben Flowey, çiçek Flowey. Hım, kafan karışmış gibi gözüküyor. Toriel sana burada işlerin nasıl yürüdüğünü öğretmiş olmalı. Öğretmedi mi? O zaman sanırsam iş başa düşüyor. Hazır mı? Hayda. Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşunun simgesi. S V senin sevgini ifade eder. Onun hakkında <laughs> endişelenmene gerek olmayacağını eminim. Birazdan can-, canavarlar sana saldırmaya çalışıyor. Eğer böyle mermiler görürsen ne olursa o, kaçmalı mısın? Flowey, iyi misin? Hasta mı oldun? Kaçmaya çalış diyor ya. Gıcıklığına kaçmayayım da. Kusura bakma. Hadi tekrar deneyeyim. Tam kaçayım. <laughs> Yapıyorsun. Tam tersi Undertale'ın. Seni manyak. Bilerek mi bunu <laughs> yapıyorsun? İyi öyle onları göndermeye bırakacağım. Mermilerde kaçmakta kötü olduğu için senin için de oyunu kaydedebilirim. Kötü bir şey olursa olmamış gibi yapabilirim. Tamam, yolculuk varmış. Tamam. O Flowey üzerinden kaydediyoruz. Tamam. Sağ ol Flowey. Asgore aklını alır vallahi diyor. Tamam, geç. Zaten biliyorsunuz buraları. Harbi değişik bir harabelerin değişik versiyonu. Aha, ilk canavarımız geldi. Hem de özel bir canavar. Fly'ı rahatlatayım hadi, yazıktır. Ne oldu çocuğum? Şöyle. Şöyle yavaşlamamız da var. Evet, başlayalım. Tamam, belli oldu zaten nasıl oldu. Şöyle yaptım. Şurada kesin bununla ilgili bir şey yazıyordu. Şöyle anladım. Oo. Şöyle tamam. Çok basit ya.
Ha. Özel mülk. Özel mülk mü? Evet, aha. Kapşonlu bir yaratık mıdır ne? Merhaba. Sonunda seninle yüz yüze tanıştığım için mutluyum. Ne kadar oldu? Geri dönecek misin diye merak ediyordum. Hayır. Bu fazla hevesli oldu. Kimi kandırıyorum? Bu haldeyken seninle asla tanışamayacağım. Umarım biliyorsundur. Başka seçeneğim yoktu. Bu şekilde olmak zorunda. Ne diyorsun oğlum? Sen ne yaptın? Ne? Bu da kim? Hayal görüyor olmalım. Olmaz. <laughs> Dedim. Tamam. Ay bu hiç sevmedim. Bir pislik yapmış bu belli. Bir insan falan mı yoksa? Öldür. Kalemilla. Çevrim de çok güzel bu arada. İltifat edeyim. Aman. Oo. O iltifat olma. Dikkat dağıtıyorum o zaman. Ha, mola ver abla ya. Başlanır herhalde aynen. Şu save'imizi alalım. <laughs> Tek parçasını diyor ya. Manyak mıdır nedir? Limonata o. beş altın alayım hadi bir tane limonata. Baş. Onu da bırakayım. Küçük miktar. <laughs> Bir altın iki evet. <laughs> Oo, mısır tarlasına da geldik derken. Tatlı mısır geldi. Ay harbi çok tatlı ama. Hediye diyeyim. Düşünemedik. Önemli olan düşünce dedi. Önemli olan düşüncen. Neyse sarılayım. Yakıştı. Sarılmayı seviyorum. Daha zoruyla gelmesi vallahi böyle basitlerle ilgilenmiyorum. Hı hı. Düğmeyi buldum. Ya direkt kaç ya. <laughs> Müthiş ya, kaçma animasyonlar harbi bayıyorum. Bu ne işe yaradı? Şurada diken vardı onun. Aa, şeker var orada. Onu da alayım. Gelmişken. Mısır şekerini aldım. Şu solda ne var ya? Kaç oğlum kaç. Ne yapayım ben? Ne? Ya oğlum bir gelmeyin durun. Neyse sana şey yapayım. Para kazanayım az.
Tamam, çok basit ya şu ana kadar. Tabi zorlaşacak. Allah Allah, bura nereye ya? Şu ne? O çakıl alayım. Bu silah mı? Mermi diyor harbi silah gibi. Tabancam artık ağırmış. Oo. Kaliteli malzemeyi taktık. Ne kullanıyorduk ki acaba? Plastik kullanıyormuşuz. Sıfır saldırı ne ya? Ya artık vurabileceğiz yani herhalde. O garip adamdan bir intikam alırım. Eylemlerinden şüphe duymam yanlış mı? Değil de çocuğum niye öyle bir şey? Eskiden hayatımdan zevk alırdım. Zevk alırdım ama geri dönemem. O gün olanlar sadece tekrar edecekti. Abi ne oldu ya? Bu da ne? Neden kendi kendime konuşmaya başladım ortaya çıkıp duruyor? Daha fazla dinlenmeye ihtiyacım var. Ya bu delirmiş vallahi. Aklı gitmiş. O ayna. Ayna ayna. <laughs> Söyle bana gülümse. Hafif bir şey. Gülümsemedi. Odası geçmez, tamam. Şöyle yavaş bile yenerim seni ya. Ya da yenemem. Eleştireyim. Kendi görünüşümü mü eleştirdim? Ayna çok hoşnut görünüyor. Manyak ya. Lan. O zormuş ya ayna. Bağışla hemen. Hemen şu T noktasına gidelim. Allah, korktum vallahi Flowey. Herkes saklanıyor falan diyor. Vallahi ödüm patladı Flowey. Hep Flowey var galiba. Aha gizli bir yerdeyiz. İki nokta. Yok. Allah yarasaymış. Ve evet ilk boss'umuz Infrasa. Bu sizce ölmeyi hak ediyor mu? Seyredeyim hadi. Hareket etme, ses çıkarma işte. Tamam. Kış kışlasam bunu. Ay. Kış kışlayayım, bir şey yarıyor sanki. Sinirlendi.
Oo. Çarpıyor bir de. Ne biçim saldırı? Yapma oğlum, yapma. Lan kış. Dellendi adam. Tamam, alıştık buna artık. <laughs> Delirdi. Harbi delirip kaçtı adam. Hemen save'imi alıyorum. Ay, bu sefer bekliyordum bak. Bir kere bile ölmedin diyor. Vallahi şaşırdı adam. Tabii amma şaşırdı. Bu ne be? Crispy scroll ne? Döndüreyim. Aa, Allah. Ne oluyor? Yargılayayım. Üzerine alındı. Hey, ben senin teorilerini yargılamıyorum. Ben yargılarsan yargıla. Allah. Canım çok az kaldı. Dönüş edeyim. Sanki yargılamak işe yarıyor gibi. En çok. Aman öldürme. Yemek yiyeceğim. Mısır şekerini yiyeyim. dokuz can. <laughs> Oğlum biz sana ne yap? Nasıl yeneceğiz biz seni? Döndürünce kızıyor. Bağırayım. Anime göndermeleri dilini akıcı konuşabiliyor musun? Aynen, <laughs> konuşabiliyorum. Ay vallahi seni öldürmek de istedim vallahi. Yalan yok. Hatta vurayım. Hop. Ama hak etti değil mi arkadaşlar bu? Of, güzel de noktada tuttum. Bu silah animasyonları güzel, pes etmiyorum. Etmez etme lan. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Bağışlasam mı? Abi seni öldüreceğim. Kusura bakma da yani. Bir can bıraktın, insafsız mısın? İlk killimi aldım. Evet, o gene bulmacalardan ama zor gibi. Ah.
Of. <laughs> Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Şu gidiyor. Bu sefer de tam delirmelik olmuş bak. Bak. Şöyle. Şöyle. Ha, ah bir tane kaldı gene. Her zaman. Aha oldu. Bura kilitli. Ay bura ne acaba? Bir zamanlar gördüklerimi sık sık hatırlıyor gibiyim. Hatırladığım şey artık unutulmuş gibi. Neyi hatırlıyorsun abi? Sonra galiba boş ver. Ha, bizim garip garip konuşan şeyin mesajları mı anlamadım ki. Bu ne ya? Tüy var, alayım. Bu ne? O zırhmış. Tak. Gurur verici his veriyormuş. Mükemmel. Kayalarda bir şey var da. Neyse geçelim burayı. Aha. Top yakaladık vallahi. Ah. Ee, kim olduğunu bilmiyorum ama rica ediyorum. Lütfen ayrıl. Ben ayrılmayayım koçum sırrını söylemeden. Bastım da bunu artık. Ha şu kapı açıldı buradaki. Güzel. Şurada mısır var. Neyse alınmıyor zaten. Çiçeklerin üzerine basmayın. Klasik Undertale. O Toby'nin de heykeli var galiba burada. Alayım. Ha Toby, Toby şeklinde mısır aldım. on iki can diyor. İlginç. Şurada save'imi de alayım. Save'imize yaklaştık. Sadece şu defteri siper uğraşmamız gerekiyor. Sonra harabelerden çıkabileceksin. Diğer tarafta görüşürüz dostum. Kaydet. Evet. Hı hı, geldik. Beni hala takip ediyorsun. Yalnız kalmak istediğimi açıkça belirttiğimi sanıyordum. Anlamıyorum. Ona çok benziyorsun. Bu bir çeşit ihanet mi yoksa yarım kalan işimi ne bitirmeye mi geldin? Yarım kalan işin ne demek ya? Üç nokta diyeyim. Bu çok güzel. Ben öldürdü kesin birini bu ya. Sana o gün ne yaptıysam acım o değil de. Boş ver, kelimem yeterli değil. Abi kesin öldürmüş ya bir çocuğu. Bizi de benzetiyor.
Ha, izin vermeyeceğim diyor. Ha, vampir. <laughs> Vampir demeyeceğim. Vampir. Yapılacak tek bir şey var. O saldırıyor bir de. Ha, ben önce bir konuşayım seninle efendi efendi. Değer vermiyorsun ha. Tamam, ben senin aklını alacağım. Kusura bakma vallahi. Beynime yıldırım da atıyorum. Şöyle bastım vallahi. yirmi beş. Nereden geldin ki? Çevir çevir giriş yok. Ben gelirim koçum. Ya sen ne kazık atıyorsun ya. Hop çapraz kaçayım bari. Amma da vurdu, on iki canı aldı direkt. Hop basitti bu. Ya bir sus bir sus abi. Ya manyak bir saldırı gibi. Çok zor değil gerçi. Ah ıskaladım. Eviymiş. Bana ne sakinlerinden ya buranın. Ve evet. Canın yarısından azı kaldı. Aha ne yapıyor? Buradayım. Hop fake. Buradayım, gel gel. Gel. Ya ben bir eşya yiyeyim. Limonatayı içelim. Çok ekşi. Yedi can. İyi. Hatırlamıyorum oğlum, sen ne yaptıysan artık. Çocuğa. Aklını alacağım valla. Kusura bakma. Çok güzel noktada gene durdurdum. Şey, senin inançların aksine canavarlık kötü değildir. Ha, biz onu mu dedik? Öldürenler kötüdür diyoruz. Şu, buna hep çapraz kaçacaksın ya. Modu temsil ediyormuş. Hop. Ha, basitsin ya. Seni geçemeyen de ne olmuş biraz da yani. Ne şey istemiyorsun. Sen istemiyorsun esas. Biz konuşuyoruz seninle. Aman amma hasar verdim.
İlk saldır, bak saldıran falan diyor. Yakışmadı. Biliyordum. Şu yavaş modda gideyim. Çok zor oluyor. Bu final bir saldırı yapar mı acaba? Köpek dişini yiyeyim bari. Oo. Bilinçli olarak ya, senin yüzünden koçum. Adam olsaydın saldırmazdık. Ve çok az canı kaldı. Eğer barışçıl olmayı reddediyorsan ben de barışçıl olmayacağım. Dediklerim aksine bir canavarlar enayi. <laughs> Basit. Bu muydu zor saldırı? O bağışlıyor. Bak son bir kez konuşuyorum seninle. Hala vermiyor. Konuşmayı değmezsin diyor bir de ya. Al. Bu adil değil. Son vedalarımı edebiliyorum ama nesi adil değil ya. <laughs> Veda edemeyecek kimsem. Ah be. Üzüldüm biraz da. Olsun. Burası gerçekten yalnız. Kelimelerle aram hiçbir zaman iyi olmadı. O yüzden sadece şunu diyeceğim. Herkesten de özür dilerim. Dileyeceğim tabii özür. Oo, beş seviye olduk. Neyse yavaştan videonun sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde şu taraftan ilerleyeceğiz. Ve Yellow'a devam edeceğiz. Bu harabelerin son boss'uydu herhalde. Neredeyse çok kolaydı. İyi bir mücadele verdi. Ama yetenekli bir şekilde onu hallettin. O depresif herif kimse özlemeyecek zaten. Oo, kayıt noktalarını kaldırdım diyor. Bu hariç. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazlası istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, hatta bir öneriniz varsa bir video veya bir challenge yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.